Hepinize merhaba arkadaşlar. Mobil Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta sıfırdan açtığım hesabı kupa kasacağız. Öncelikle ben 1-2 oyun oynadım. İki tane savaşçım var şu anda. Bir tek elmas kapmaca modu açık. Hızlıca başlat arkadaşlar. Şimdi ilk maçıma giriyorum. İlk kilimizi aldık. Biraz yandan yandan gidersem daha iyi olabilir aynen. Aha, kaldım. Tamamdır. İkinci kilimizi aldık. Şurada bir elmas var. Hop, o benim aslanım. Benim değilmiş. Kaçmam lazım. Ah.
Let's go get him.
Tam şurada iki kişi. Tamam, aldım ikisini. Onu da aldık. Ah, öldüm.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Evet arkadaşlar, şu anda 1000 kupa olduk. Hatta 1000 kupayı biraz geçmişiz. 1000 kupaya gelene kadar 9 tane savaşçım oldu. Şöyle size göstereyim hepsini. Bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız videomu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Başka oyun videolarının gelmesini istiyorsanız istediğiniz oyunları yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.